Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere kendimiz nasıl kılıf yapabiliriz? Yani e, nasıl kılıfı süsleyebiliriz onu göstereceğim. Umarım videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Öyleyse videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar benim hazır olarak aldığım üç tane kılıfım var. Biri bu şekilde. Şöyle göstereyim. Diğeri bu şekilde ve en sonuncusu da şu şekilde yüzüklü bir kılıf. Ben e, daha demin de gösterdiğim gibi bu kılıfı, yani şeffaf sıradan bir kılıfı harikulade bir e, desene sahip olarak bir şey yapmıştım. Şimdi bunu, bu tarz kılıfları nasıl süsleyebiliriz? Yani e, nasıl güzelleştirebiliriz? Bu videoda da bunu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben e, bu tarz desenler, yani şurada gördüğünüz gibi desenleri çıkarıp yazıcıdan bu, e, kılıfı üstüne koyuyorum. Yani çıkardığım yazıcı e, fotoğrafın üstüne kılıfı koyuyorum ve şeklini çiziyorum. Kamerasını falan çıkarıyorum. Ve daha sonra da bana şu şekilde kart, e, kağıtlar gelmiş oluyor. Ben bunlardan iki tane yaptım ve dönüşümlü olarak sırayla şu, şu şekilde takıp kullanabiliyorum. E, mesela bu tarz bu şekilde şeffaf kılıflar almayı da e, istiyorum. Çünkü bu şekilde desenleri yani içten bantlayabilirsiniz. Şekilli bantlar var, baskılar var. İşte akrilik boyayla ya da normal e, sulu boyayla boyayabilirsiniz. Daha çok e, çeşitli çeşitli kılıf türleri var arkadaşlar. Bunları yapabilirsiniz. Ben bunu tercih ettim. Bu videomda bunu anlatacağım. Bu şekilde kartonları arkasına koyup, yani bunu çıkarıp onu takıyorum. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi e, çok güzel kılıf görüntüsü elde etmiş oluyoruz. Şimdi de bir tane daha yapacağım bu şekilde arkadaşlar. Şu gördüğünüz Mickey, e, Minnie Mouse şeklini, şu kafasını alacağım ve şurayı kamera olarak keseceğim ve daha sonra kılıfıma yapıştıracağım arkadaşlar. Bu tarz kılıflar alabilirsiniz. Süslemek amacıyla videonun başında da söylemiştim zaten. Çeşitli yöntemlerle söyleyebilir, e, süsleyebilirsiniz. Benim uyguladığım yöntemle olabilir. E, çeşitli renkli bantlar alabilirsiniz küçük küçük. Onlardan bu şekilde şekil yapabilirsiniz. Bu sizin hayal gücünüze kalmış arkadaşlar. Öyleyse videoya başlayalım.
Daha iyi bir şekilde görmeniz için arkadaşlar şeffaf ola-, şeffaf kılıfta çizeceğim. Şeklini çıkaracağım taslak olarak. Daha sonra keseceğim ve asla ama e, asla kılıfa yapıştırmayacağım arkadaşlar. Çünkü e, şeffaf kılıfa yapıştırırsanız eğer şunun gibi şeyleri bu şekilde dönüşümlü olarak kullanamazsınız. Ve ben de bu şekilde zaten şu yüz kısmını almak istediğim için fazla altına gerek duymayacağım. Beyaz kısımlar çıkarsa çıksın, çok önemli değil. Şeffaflığın koruması için e, o, o şekilde durabilir. Hiç önemli değil. Şimdi taslağımızı çizmeye başlayacağım. Şuradan şöyle çiziyorum. Çizmeye devam ediyorum. Bunu yaparken fazla kılıfı bastırmıyorum. Şimdi şu şekilde gördüğünüz gibi e, kurşun kalemle çizdim. Şurası fazla, e, burası bölüklere ayrılmış olduğu için arkadaşlar fazla güzel çıkmadı tasla. O yüzden şunu şöyle ters çevirip şu şekilde koyacağım ve bu şekilde çizeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu şekilde çizdim. Kılıfı şöyle üstüne koydum ve çizdim. Şimdi bunu keseceğim ve çok güzel bir görüntü elde edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an kestim. Ee, şu şekilde gördüğünüz gibi çizikler var. Onları hiç dert etmeyin arkadaşlar. Onları silgiyle silebilirsiniz. Neticede bildiğimiz normal A dört kağıdı. Silgiyle gördüğünüz gibi e, sildim arkadaşlar. Artık o şekilde e, çizikler kalmadı. Şimdi bu kamera kısmını nasıl e, keseceğiz derseniz şu şekilde katlayıp kesebilirsiniz. Yani ben o şekilde yapacağım. Tabii e, falçata gibi bir şey varsa o şekilde de etrafından geçebilirsiniz. Ben makasla kesmeyi tercih ettim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde tam ortasından katladım. Ama bunun e, iki yanında da eşit sayıda olacağına çok dikkat edin. Çünkü yamuk kesebilirsiniz. Hatta şu an ben benimki de belki yamuk olabilir. Kesince göreceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kamera kısmında çok güzel katlamışım. Allah'tan bozulmamış. Aynı şu şekilde olduğu gibi duruyor. Kameraya da sığacağını düşünüyorum. Şimdi bu şeffaf kılıfı şu şekilde bunu takıyorum. İçine doğru. Bakalım kamerayı kapsayacak mı? Arta kalan kısımlarını hiç dert etmeyin arkadaşlar. Şu şekilde yana doğru itebilirsiniz. Şu yanda kalan kısımlara doğru.
Şimdi baktığımızda kamerayı kapatıyor arkadaşlar. Bunu siz ayarlayabilirsiniz. Biraz, mesela biraz daha e, yukarıdan gidebilirsiniz. Ben mesela bunu düzelteceğim. Böylelikle arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.